Ya sizlere biliyorsunuz beslenme konusunda tavsiyelerde bulunuyorum. Ve bu tavsiyelerim çoğu zaman bilim çevrelerinden, var ya bilim çevreleri, onlardan tepkiler alıyor. Zaman zaman da Peygamberimizin hadislerinden, nasihatlerinden sizlere bahsediyorum. Ve hele de bundan, böyle bir şeyden bahsedince cahil, yobaz, geri kafalı, şarlatan artık akıllarına ne geliyorsa sıralayıp duruyorlar. Ya ben inançlı bir insanım. Peygamberimizin nasihatleri, söyledikleri, davranışları benim için önemlidir. Sizin için önemli olmayabilir. Bu hiç beni ilgilendirmez. Ben size illa da şöyle yapın, böyle yapın demiyorum ki. Ben size doğru olduğuna inandığım, kendim de uyguladığım, ne bileyim kendim de yediğim, içtiğim gıdaların sizin de yemenizi sadece tavsiye ediyorum. Ben bugüne kadar bu mevzuda belki yüzlerce yazım var, açıklamalarım oldu ama hiçbirinde ben bugüne kadar herhangi bir gıdanın bir hastalığı önleyebileceğini veya tedavi edebileceğine dair hiçbir açıklama olmadı. Ben gıdaların hepsinin faydalı olduğunu, mucize bir gıda, harika bir besin olmadığını, bozulmamış, aşırı işlenmemiş, aşırı süslenmemiş yani yozlaşmamış olmak kaydıyla bütün gıdaların Allah'ın mucizesi olduğuna inanan ve ayırt etmeden hem zirai ürünleri, tarım ürünlerini yani sebze, meyve, yeşillik, salata, hem hayvani gıdaları yani hayvanın etini, sütünü, yağını, her şeyini yenmesinin sağlığımız için gerekli olduğuna inanan ve bunları sizlere ifade eden bir insanım. Ve benim bu tavsiyelerim aynı zamanda benim de benimsediğim, benim de yaptığım, benim de uyguladığım şeylerdir. Yani ben size okuduğum bir şeyi gelip de şunlar şöyle yapıyormuş diye söylemiyorum. Ben de yaptığım, uyguladığım ve faydasına gördüğüm, inandığım şeyleri sizlere de söylüyorum. Tabii ki benim söylediklerim sadece bir tavsiye niteliğinde bir şey. Ben hiç kimse alıp da illa bunu yiyeceksin, bu kadar yiyeceksin demiyorum. Sadece şuna ben hak veriyorum. Bazıları bazı gıdaların değil de bunların hap şekline, ne bileyim damla şekline, iğne şekline, ilaç şekline gelmiş şekillerini daha çok methediyorlar. Bunları daha çok göklere çıkarıyorlar. Ya bunlar belli tipler. Bunlar bu ürünler üzerinden para kazanan, üzerinde hatta kendi adlarıyla yazan vitamin, mineral, antioksidan, işte falanca otu, filanca otu bulunan insanlar. Ben bunları hiçbir şekilde onaylamıyorum. Ama ben size diyorum ki yozlaşmamış gıdalarla sağlıkla beslenin. Hepsi bu.